Tugay Kavşağı'ndasınız ve e, trafiği yerinde denetliyorsunuz. Nedir gözlemleriniz?
Yani özellikle Ambardere Okullar Bölgesi'nde yeni okullarımız yapıldıkça, öğrenci sayısı arttıkça Tugay Kavşağı bir çıkmaza döndü. Ee, maalesef vatandaşlarımızın çok ciddi anlamda bir trafik sorunu yaşadığı bir yer haline geldi. Maalesef zam tekrar söylüyorum, zamanında yapılmış karayolları dış yolu Çerkezköy İmar Planı ikiye bölmüş durumda. Ve önümüzdeki yıllar, yani bugünler düşünülmeden yapılan işin sonucunu yaşıyor Çerkezköy. Ee, şimdi bugünden sonra karayollarının üzerinde bir düşen sorumluluk varsa onu hatırlatacağız. Ee, Büyükşehir'e dair bir ulaşım ana planına dair eklenmesi gereken bir, bir durum varsa onun için, tespit için buradayız. Umut ediyorum e, bir çözüm yolu bulacağız.
Gözleminiz nedir? Peki tavsiyeniz nedir? Bakın ne yapılması lazım buradaki bu sorun çözümü için?
Başkanım, burada Çerkezköy'ün halihazırda imar planı belli. İmar planı belliyken açıl, karayolları tarafından açılmış bir dış yol var. Dolayısıyla bu dış yolun e, bir üst viyadükte geçilmesi lazım. Bu kadar basit. Yani Çerkezköy'ün e, iki mahallesinin karayolları yüzünden birbirine çakıştığı bir e, durum yaşanıyor. Bunun sorumlusu, en azından sorumluluk sahibi olan kurum karayollarındır ama karayolları Çerkezköy'e dair bir sorumluluk hissetmediği için hiçbir zaman. Bak burada şuraları dahi kendi e, Temizliklerini dahi yapmaktan imtina eden, zifiri karanlık bırakan karayolundan bahsediyoruz. Allah selamet versin. Hatırlatacağız herkese görev inşallah.
Teşekkürler başkanım. E, bir trafik e, Tugay Kavşağı'nda siz de incelemelerde bulunuyorsunuz. Nedir gözleminiz?
Evet, Çerkezköy'de sürekli artan bir nüfus yoğunluğu var. Bununla beraber işte öğrenci bölgesi dediğimiz Ambardere, buradaki Tugay Kavşağı dediğimiz alanda da trafik yoğunluğu okulların açıldığı dönemde bölgede özellikle giriş çıkış saatlerinde çok büyük olumsuzluklar, etkiler oluşturmaktadır. Bunun için de kesinlikle yetkililerin bir an önce bunun çözümü konusunda bu trafik yoğunluğunun bir an önce tamamlanması, bir an önce bitirilmesi adına bir çalışma yapılması gerekiyor. Yoksa artan nüfusun yoğun olduğu bölgede seneye bu trafik yoğunluğu daha da hızlı artarak devam edeceği için bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor. Yani bu her zaman bizim okullar bölgesi dediğimiz istikamette bu yoğunluğun artacağını göz önünde bulunduraraktan bu çalışmaların yapılmasından yanayız. Şu anda burada beş okulumuz var, beş bin öğrencimiz var. Ama bununla beraber alternatif bir yol olmadığı için tüm araçlarımız Tugay Kavşağı'nda buluşmaktadır. Daha önce geçmiş yıllarda bugüne kadar işte bizim yirmi dokuz Ekim kompleksi dediğimiz alandan araçlarımız gidip geliyordu. Özellikle Kızılpınar, Veliköy ve işte Cumhuriyet Mahallesi dediğimiz Tepe Emlak konutlarındaki araçlarımız o yolu kullanıyordu. Ondan dolayı bu biraz olsun buradaki trafik yoğunluğu azalmış bulunmaktaydı. Ama bu sene de orada hafriyat çalışması yapıldığından dolayı, hızlı tren projesinden dolayı o yolda kapandı. Tüm yoğunluk buraya atıldı. Yani bundan kaynaklı sorunlarımızı yetkililerimiz bir an önce görüp bir an önce buranın işte viyadükle mi, balçıkla mı yapılması gerektiği konusunda bir karara varıp derhal buraya bir çözüm getirilmesini istiyoruz. Yani bizim talebimiz tamamen bu yöndedir.